Hep sen videoyu sen başlasana. Senin kanalın.
Merhaba. Hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte video kurduk. Paraları topla. Arkadaşlar bakın ne kadar zenginiz. Şöyle gördüğünüz gibi. Bunların hepsi gerçek bu arada. Söyleyelim. Şöyle bakın durun.
Yurt dışındayız biz. İtalya'da.
Hayır.
Şaka şaka Türkiye'deyiz.
Antalya'dayız. Türkiye'deyiz. Ayaklarını görüyor musunuz? Ne kadar temiz.
Hadi. Bu sefer videomuz hayvanlarla alakalı bir video.
Tertemiz. Evet. Bizim hayvanlarımızla, daha doğrusu bizim ikimizin. Ay paralar döküldü yine. Bakın. Gidelim mi? Hadi gidelim. Bir dakika oldu.
Koş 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 koş. Video sonra geç yüklenecek.
Çabuk koş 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 koş. Bir dakika oldu bile açışı.
Sesi duyuyor musunuz?
Bu ses öküz sesi. Öküzler arkadaşlar benim burcumdan sayılır. Arkadaşlar bütün yay burculara şu anda yay burculara selamım var.
Evet. Bunu Aras'ın babası İtalya'dan getirdi.
Evet arkadaşlar bakın gör, görüyor musunuz şu anda? Ay o başka bir şey, o oyuncak. Bakın şuna, görüyor musunuz? Şaka yaptım. Buradaki gerçek. Oğlum benim. Erkek, İtalya'dan gelmiş bir hayvan. Çok güzel maşallah.
Aras'ın babası bir kere İtalya'ya gitmişti. Ondan getirmişti.
Evet bir tane bu arada arkadaşlar. İki tane getirmişti. Bir tanesi çok üzüldüm. Öldü. Bu öldürdü.
Her, arka, arkadaşlar her abone bir başınız sağ olsun.
Bu yok. O hastaymış.
Her like ve başınız sağ olsun arkadaşlar.
Çok tatlı arkadaşlar. Lütfen bir maşallah alalım.
Bir like bir maşallah. Değil mi?
İşte bayağı uzaktayız bu arada ondan. Aslında aslında çok yakınız.
Arkadaşlar benim kanalıma da
Oğlum.
Arkadaşlar benim kanalıma da abone olmayı unutmayın.
Evet.
Adı e, Panter, bir tane video çocuk, onu söyleyeyim. Panter Çocuk Yatak ve Koltuk Değişimi. Abone olursanız biz de size abone oluyoruz.
Arkadaşlar bakın Doruk'un üstüne çıktı hayvancık. Kafasına çıktı şöyle. Ben çıkmadım abi, ben yuvam.
Bu ne kadar uzunmuş civcivin.
Arkadaşlar yuvasını da tanıt Aras.
Yuvası şu arkadaşlar. Küçük bir kapak.
Adı ne? Adı neydi bunun?
Adını ne koymak istersiniz arkadaşlar? Lütfen yorumlara hayır, daha çok küçük çünkü.
Adını daha koymadın mı? Dur dursana.
Arkadaşlar ve bunu söyleyin. İsmi güzel isim, güzel bir isim olsun.
Buldum. Mısır olsun mu?
Hayır, arkadaşlarımız söylesin bence. Bence arkadaşlarımız söylesin bizlere.
Ama yorum atmazlar ki. Değil mi?
Atsınlar.